<clears throat> Şer mesela geçecek. Şer de çirkin, kötü. Şerler ve şeytan niçin yaratılmış diyor. Cenab-ı Hak niçin yaratmış diye bir sual geliyor. Bediüzzaman Hazretleri de cevap vermiş. Şimdi bu iki yerde geçiyor. Oraya da belki, diğer yere de belki geçeriz ihtiyaç olursa. Ders kısa, tertemiz. Anlamadığınız yer olursa lütfen bak tekrar söylüyorum. Yani ben burada konuşuyorum, susmak zorunda değilsiniz. Durdurun, sorun. Aklınıza bir soru gelir, sorun. Yani sizden çıkacak bir soru Allah Teala sordurur yani. Sen bile farkında olamazsın. Bir soru çıkar senden. Oradan biz bir şey ilmen almış oluruz. Bize faydalı. Yani aklınıza bir şey geldi ama hemen durdurun. Ne demek istedi? Burada bunu mu demek istedi? Bir girelim yani. Tamam mı? Yani sırf ben konuşmayayım burada. Ama ihtiyaç olduğu zaman. <clears throat> Gereksiz girmeyin inşallah. <laughs> Evet. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ala Resulüne Muhammedin salavat. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanların halkı ve icadı ne içindir? Yani şeytanların yaratılması ve icadı ne içindir? Cenab-ı Hak şeytanı ve şerleri halk etmiş, yaratmış. Hikmeti nedir? Şerrin halkı şerdir. Yani kötünün yaratılması kötüdür. Kabihin halkı kabihtir. Çirkinin, kötünün yaratılması kötüdür diye sormuşlar. Üstad da cevap veriyor. El cevap, haşa. Halkı şer, şer değil diyor. Yani şerin yaratılması, sonuçta yaratan Allah ya, şeri de, değil mi? İyiyi de, her şeyi yaratan Allah. Soruda demişler ki, şerrin yaratılması şerdir. Üstad da diyor ki haşa. Şerin yaratılması şer değil. Belki kesbi şer şerdir. Yani senin şerri kazanman şerdir. Neden? Çünkü halk ve icat, yaratmak ve icat bütün neticelere bakar. Yani o bir iş gibi görünür senin gözünde, tamam mı? Çirkin görünür ama arkasında bir sürü maslahat var. Hayırlı iş var. Öyle değil mi? Şimdi mesela kışın çiçekler yok, meyveler yok. Beyaz bir örtü var. Şimdi karın gelmesi, çiçeklerin kalkması, yaprakların olmaması şer mi? Arkasında bir hayır var bak. Gelecek bahardan haber verir kar. Beyaz örtüsünü serper, onlara tablacılık yapar. Örter, ardından baharda o perdeyi kaldırır, yeniden o sayfayı açar. Yani nasıl? Büyük bir kitap gibi düşün. Baharı. O beyaz sayfa da onun kitabın başı gibi düşün. Yani şöyle. Burada bembeyaz bir sayfa düşün. Bu sayfa kış.
Bu neyden haber veriyor? Mesela kitaplarda vardır giriş, ön söz, değil mi? Mukaddime. Ne bu? Kitabın içeriğinden bahseder. Bu konular geçecek, bunlar olacak. Bu yazılmıştır. Değil mi? O kışı da böyle düşüneceksin. Kış şer değil, kış çok güzel. Niye? Arkasından gelecek baharın mukaddimesi, habercisi o. Bunun gibi yani. Veya daha kötü düşünün. Bir depremin olması mesela. Şer gibi görünüyor değil mi? Halbuki arkasında bir sürü hayır var. O zaman depreme şer diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Niye? Kardeşim baksana deprem oluyor. Herkes Kur'an'a sarılıyor. Allah Allah diyor bak. Şimdi herkes vicdanında sabitlesin, sorsun bu soruyu. Yani deprem olduğunda ben Allah'ı hatırlıyorum değil mi? Allah korkuyorum bak, ona sığınıyorum. Ama normal zamanda Allah yok bak. Fikirde yok, zikirde yok. Rahatız yine. Lay lay loy loy lay. Genel olarak konuşuyorum ben. Lay lay loy loy ama bir sallıyor Allah Teala şer gibi görünüyor bu. Çünkü zarar, insanlar ölüyor, evler yıkılıyor. Ama ne var? Hayır var. Allah kendini hatırlatıyor. Sen Allah'ı hatırlıyorsun ve zikrediyorsun. Bunun gibi binlerce hayrı var yani. Evet. Halk ve icat bütün neticelere bakar. Kesb yani kazanmak hususi bir mübaşeret olduğu için hususi neticeye bakar. Yani senin kötüyü kazanman, değil mi? Kötüyü kazanmak ne? Bunu da örnekleyelim mesela. Sen tuttun kalktın ben meyhaneye gideceğim dedim. Meyhaneye gittin. Ne yaptın? Kötü bir iş bu değil mi? Yani bir Müslüman için kötü bir şey değil mi?
Evet.
Allah korusun eliyuzu billah. Bizi oraya sokmasın, kapısından geçirmesin. Veya kumar oynadın. Veya başka bir şey yaptın. Veya hırsızlık yaptın. Veya cana kastettin. Şer değil mi bu iş? Ne yaptın? Sen kendi çalışmanla, kendi isteğinle bunu yaptın. Allah onu yarattı diye Allah mı sorumlu oldu? Bakın buraya çok dikkat edin. Çok iyi tespit edelim yani. Sen şimdi cinayet işledin Mustafa. Atıyorum yani. İnşallah olmaz da öyle bir şey. Velev ki cinayet işledin. Şimdi sorumlusu kim?
Tabii ki de ben.
Tabii ki de sensin. Çünkü niye? Kendin tercih ettin. Çünkü sana akıl vermiş Allah-u Teala. Değil mi? İrade diye bir şey vermiş cüz'i. Seçebiliyorsun bak. Ben bunu öldüreceğim diyorsun. Kastettin. Adamı öldürdün. Allah yarattı mı onu? Yaratan sen değilsin çünkü bak. Kim yarattı o hadiseyi? Allah yarattı. Şimdi Allah sorumlu mu o işten? Şimdi bak bir çocuk hasta olsa veya dese ki bir adam al beni sırtına şuraya çıkar. Gezdir beni şuralarda. Adam dese ki orası soğuk hasta olursun. Yok sen çıkar dedi. Adam onun söylemesinden çıkardı. Çocuk orada rüzgar yedi hasta oldu. Şimdi o adam mı suçlu? Kim suçlu? Çocuk suçlu. Beni çıkar dedi bak ısrarla istiyor. O diyor ki yok. Adam hasta oluyor. Örnekleri verelim kafamızda kalsın. Adam hasta oluyor doktora gidiyor. Doktora diyor ki bana tatlı ilaç ver diyor. Yok diyor sana acı ilaç lazım. Hastalığına bu iyi gelecek. Yok diyor ben tatlı istiyorum.
Ya şimdi sana doktor teşhisi koyuyor. Doktor mu biliyor, sen mi biliyorsun?
Doktor.
Doktor biliyor. Sana diyor ki acı ilaç sana iyi gelir. Yok sen tatlı içersen ne olur? Hiçbir fayda, belki zararı dokunacak. Şimdi sana o doktor ısrarla istedin, doktor ilacı yazdı. Doktora kızabilir misin şimdi? Bana bu ilacı niye verdin diye. Sen istedin. Neymiş o zaman? Kötü şeyleri isteyen biziz. Yaratan Allah. O zaman şerrin yaratılması şer değildir. Okey mi? Şerri kazanmak şerdir. Yani senin yaptığın şer oluyor. Allah'ın yaratması şer olmuyor. Şerri yaratıyor ama senin isteğinle. Burayı iyi anlayalım. Evet. Mesela yağmurun gelmesinin binler neticeleri var. Bütünü de güzeldir. Öyle değil mi? Yağmurun gelmesinin. Hepsi güzel yağmur. Su gelecek, barajlarda olacak, sularımız kesilmeyecek, elektrik üretilecek. Bir sürü say say bitmez. Su ihtiyarıyla bazıları yağmurdan zarar görse, kendi eliyle yağmurdan zarar görse, yağmurun icadı rahmet değildir diyemez. Öyle değil mi? Evet. Yağmurun halkı şerdir diye hükmedemez. Yağmurun yaratılması şer mi oldu? Adam kendi çıktı, şakır şakır yiyor, attı kendinin üstüne. Yedi suyu, sucuk gibi oldu, hasta oldu. Kendisi bak, tercih yapıyor orada. O yağmurun yaratılması şimdi şer midir? Evet İsa.
Abi şey diyebilir miyiz? Yani ateşin yaratılması elini uzattığı zaman insan elini yakıyor, şer oluyor.
Şimdi söylüyor bak. Şimdi söylüyor, evet bak.
Ona geliyor.
Belki suyu ihtiyarıyla ve kesbiyle onun hakkında şer oldu. Hem ateşin halkında çok faydalar var. Bak işte burası. İsa'nın dediği yer. Ateşin yaratılmasında çok faydalar var. Bütünü de hayırdır. Hepsi de hayırdır ateşin yaratılmasında. Fakat bazılar suyu kesbiyle, yani kendi tercihiyle, suyu istimaliyle ateşten zarar görse ateşin yaratılması şerdir diyemez. Çünkü ateş yalnız onu yakmak için yaratılmamış. Belki o kendi suyu ihtiyarıyla yemeğini pişiren ateşe elini sokmuş bak. Ve o hizmetkarını kendine düşman etmiş. Öyle değil mi Mustafa? Şimdi ateş sana faydalı mı? Yemeği nasıl pişireceksin kardeşim? Bir sürü bak faydası var ateşin. Ama sen soktun elini içine, yaktın elini. Kendine düşman ettin ateşi. Kimin tercihi oldu bu?
Kendi
Senin tercihin oldu. O zaman ateşin yaratılması şer mi?
Hayır.
Hayır. Yaratan Allah, Cenab-ı Hak yaratıyor ama sen o faydalı şeye olumsuz bir hareketle kendine zarar ettiriyorsun. O zaman ateşin yaratılması şer diyemezsin. Bu neye benzer biliyor musun? Yani yanlışlıkla yakıyorsun ya, ah kahretmesin diyorsun. Kahretmesin değil. Kendine kız orada. Başka şeye isyan etme. Kendin sokuyorsun elini.
Dikkat edeceğiz. Evet. Elhasıl hayrı kesir için, yani çok hayırlar için şerri kalil kabul edilir. Küçük bir şer kabul edilir diyor. Düstur bu bak. Ne dedi? Büyük hayırlar için küçük bir şer kabul edilir. Eğer küçük bir şer olmamak için, yani o küçük bir şer olmasın dedin ya sen, olmaması için büyük hayırı intac, netice veren bir şer terk edilse o vakit şerri kesir irtikap edilmiş olur. Bu ne demek? Açıyor şimdi bakın. Mesela cihada asker sevk etmekte elbette bazı cüzi ve maddi ve bedeni zarar ve şer olur. Değil mi? Şimdi sen asker yapmamış var mı? Mustafa sen varsın, Yusuf var, Kubilay var. Askere gideceksiniz değil mi? Şimdi savaş çıktı diyelim. Seni o düşman üstüne gönderdiler. Bu bir şer değil mi yani? Sonuçta sen vurulabilirsin, karşı taraf vurulabilir. Bir mevzu var burada. Bak ne diyor? Cihada asker sevk etmekte elbette bazı cüzi ve maddi ve bedeni zarar ve şer olur. Fakat o cihatta hayrı kesir var ki, yani büyük hayırlar var ki o savaşta, İslam küffarın istilasından kurtulur. Yani kafir geldi senin vatanına el attı. Buraya dedi el koyacağım. Ne yaptı kumandan? Devlet. Mustafa dedi yürü. Savaşman lazım. Bak İslam elden gidiyor. Kafir gelip bizim topraklarımıza göz dikti diyor. Seni oraya gönderdi. Maddi bir zarar olacak tabii ki yani. Savaş bu çünkü. Ya gazi olacaksın ya şehit olacaksın ya hiç olmasa yorulacaksın yani. Bir sürü eziyet. Ailenden uzak kalacaksın. Böyle bir durum var. Şer bu bak. Küçük bir şer. Ama büyük hayırın arkasında küffarın elinden İslam'ı kurtaracaksın. Vatanın elinde kalacak. O zaman ne oldu? Büyük hayır oldu değil mi? Senin küçük bir şerrin seni oraya göndermesi küçük bir şerken büyük hayıra intihaç etti. Netice verdi bak. Evet. Eğer o şerri kalil için, yani küçük şer için cihat terk edilse, yani aman Mustafa görmesin cihat yapmayalım denilse, o vakit hayır kesir gittikten sonra şerri kesir gelir. Ne yani? Büyük bir hayrı terk ettin çünkü sen. Küçük bir şerri işlemedin, askere gidip savaşmadın. Ne oldu? Kafir gelip toprağına el koydu.
El koydu.
Ne oldu o zaman?
Büyük şer oldu.
Büyük bir şer oldu.
Büyük şer oldu.
Büyük şer oldu. O zaman ne diyor? Bak düsturdur diyor. Büyük hayırlar için küçük bir şer işlenir. Aynı ordudaki örnek gibi. Evet. Evet.
Hem mesela kangren olmuş ve kesilmesi lazım gelen bir parmağın kesilmesi hayırdır. Şerdir diyen var mı? Kangren. Biliyorsunuz değil mi kangren? Vücuda yayıldıkça bütün her yeri, gittiği yeri öldürüyor yani. Kola yayılsa kol gidecek. Şimdi parmakta kangren var. Bunun kesilmesi hayır mı Furkan?
Hayır.
Hayır değil mi kardeşim? Çünkü vücuduna zarar vermemesi lazım. Burada keseceksin iş. Evet. Kangren olmuş ve kesilmesi lazım gelen bir parmağın kesilmesi hayırdır, iyidir. Halbuki zahiren bir şerdir. Değil mi? Parmağı kesiyorlar çünkü. Ah gitti parmak. Parmak kesilmezse el kesilir, şerri kesir olur.
Evet.
Büyük şer olur. Evet. İşte kainattaki şerlerin, zararların, beliyelerin yani belaların ve şeytanların ve muzurların halk ve icatları yani yaratılmaları şer ve çirkin değildir. Çünkü çok netaici mühimme için halk olunmuşlardır. Çok mühim neticeler için halk olunmuşlardır. Şeytanların, zararlı şeylerin değil mi? Belaların, musibetlerin yaratılması şer değildir diyor. Çünkü çok netaici mühimme için halk olunmuşlardır. Çok mühim neticeler için halk olunmuşlardır. Mesela melaikelere şeytanlar musallat olmadıkları için terakkiyatları yoktur. Terakkiyat ne demek? İhsan? Terakkiyat. Bak terakkiyat şu. Sen şimdi çekirdek olarak yaratıldın. Sen sulanıyorsun, güneş görüyorsun, işte rüzgar geliyor bir şey. Bütün reaksiyonlara giriyorsun, çiçek açıyorsun bak.
Açın.
Bu terakkiyattır. Sen de insan çekirdeğisin. Beşer insan çekirdeği. İnsan olmak için bak çiçek açman lazım. İşte terakkiyat bu.
Varlık yeri.
Büyüyorsun, yükseliyorsun yani insanlık mertebesine doğru. Evet.
Yeri.
Melaikelere şeytanların musallat olmadıkları için terakkiyatları yoktur. Makamları sabittir, tebeddül etmez. Keza hayvanatın dahi şeytanlar musallat olmadıkları için mertebeleri sabittir. Yani köpeğin mertebesi sabit, ineğin mertebesi sabit. Niye? Şeytan musallat olmuyor. Melaike ve hayvanlara. Alem-i insaniyette ise meratib-i terakkiyat ve tedenniyat nihayetsizdir. Yani insan alemindeki yükselmek ve alçalmak nihayetsizdir. Yani uğraşmadın mı? Dinle, İslam'la, kendinle uğraşmadın mı? Allah için düşüşe geçiyorsun. Durmadan bak. Durmadan tedenni var, düşüş. Allah için mi çalışıyorsun? Kur'an elinde, ilim öğreniyorsun, Allah'ı tanımaya çalışıyorsun. Durmadan yükseliyorsun bak.
Durmadan insaniyete doğru yükseliyorsun. Bunun arasında bir durak yok. Burada kalayım ben diyemiyorsun kardeşim. İnsanlık hakikati böyle. Bunu iyi bilin yani. Ben böyle iyiyim yani. 5 vakit namazı kılayım, hiçbir şey karışmayayım. Ben ilim öğrenmeyeyim. Değil. Durmadan insan ya yükselecek ya alçalacak.
Biraz.
O yüzden terazi gidip geliyor bizim. Bazen çok böyle uçuyoruz havalara. Bazen çok fena. İçler acısı. Kur'an'ı bile açamıyoruz. Değil mi? İşte bak hep bir düşüş çıkış halinde insan oluyor. Bu neyi gösteriyor? Aynı yerde kalamazsın. İmkanı yok. Ya esfel-i safiline, yani insanlığın en alçak mertebesine, ya da âlâ illiğine çıkacaksın. Öyleyse ne? Cihat gerekiyor bak. Durmadan uğraşmak. Evet. İşte insan aleminde ise meratibi terakkiyat ve tedenniyat nihayetsizdir. Sınır yok bak. Nemrutlardan, Firavunlardan tut. İşte bu yüzden çıkmış Firavun, Nemrut. İşte Nemrut diyor ya, bir kule yaptırıyor. Şu sizin Allah'ınızı bir göreyim bakayım. Yani bulutlara kadar çıkartıyor kuleyi. Oradan bakıyor yani bizim Allah'ımızı görecek. Sizin Allah'ınız kimdir diyor. Öyle değil mi? Nemrut. Allah'lık isnat ediyor kendine. Neden? Teden düşmüş artık. İnsanlıktan çıkmış. Asıl vazifesini unutup kendine maliklik vermiş. Ben yapıyorum. Ben ediyorum. Sizi doyuran benim. Sizin malınızı getiren bu parayı ben kazandım. Bu mal benim diyen adama dönüşüyor bak. Tedenniyle, düşüşte. Evet. Nemrutlardan, Firavunlardan tut ta Sıddıkîn-i Evliya ve Enbiya'ya kadar, evliyalardan peygamberlere kadar gayet uzun bir mesafe-i terakki var. İşte kömür gibi olan ervah-ı safileyi elmas gibi olan ervah-ı aliyeden temyiz ve tefrik için. Yani seni neyden ayıracak? Sen kömür müsün, elmas mısın? Burada ayrılman lazım yani. Şimdi eğer şeytanlar bize musallat olmasaydı, şeytan yaratılmasaydı insanlık makamı ne olurdu? Melek gibi, hayvan gibi.
Hayvan gibi.
Değil mi? O zaman mertebe olur muydu insanlıkta?
Olmaz
Senle ben bir olurduk o zaman. Yani Ebu Cehil'le Ebu Bekir Sıddık aynı kalırdı. Şimdi Ebu Bekir Sıddık'la Ebu Cehil'le aynı diyebilir misin?
Diyemeyiz.
Birisi tam zıt, tam dipte, öbürü tam yukarıda. Aralarında uçurum var. Bunları ayıran ne? Şeytanın yaratılması bak.
Şeytanın yaratılması
Şeytan musallat olacak ki sana, senden bir iş çıksın. Yani seni terakkiyat ettirmek için yaratılmış şeytan. Şeytanın yaratılması o zaman kötü mü?
değil.
Şer mi?
Hayır.
Değil. Şeytanın yaratılması bilakis benim için hayır, hayır. Niye? Beni yükseltecek. Ben onun dediğini yapmadıkça ben yükseleceğim.
Ya düşeceğim ya gideceğim.
Ya da onun dediğini yapacağım, Ebu Cehil gibi olacak. Evet. İşte kömür gibi olan ervah-ı safileyi elmas gibi olan ervah-ı aliyeden temyiz ve tefrik için şeytanların yaratılmasıyla ve sırrı teklif, teklif sırrıyla ve basi enbiya ile, yani peygamberlerin gönderilmesiyle bir meydan imtihan ve tecrübe ve cihat ve müsabaka açılmış. Eğer mücahede ve müsabaka olmasaydı maden-i insaniyetteki, insan madenindeki elmas ve kömür hükmünde olan istidatlar beraber kalacaktı. Alâ-i illiğindeki Ebu Bekir Sıddık'ın ruhu, esfel-i safilindeki Ebu Cehil'in ruhuyla bir seviyede kalacaktı. O zaman ayıramayacaktın bak. Bu adam, bu hayvan bile değil diyemeyecektin bak. Evet. Demek şeyatın ve şerlerin yaratılması, şeytanın ve şerlerin yaratılması büyük ve külli neticeye baktığı için icatları şer değil, çirkin değil, belki suistimalattan ve kesp denilen mübaşeret-i hususiyeden gelen şerler, çirkinlikler kesbi insana aittir. Az önce dediğimiz gibi. Senin kazanmanla, senin istemenle olandır o. Senin yaptığın için sana şer olur. Ama Allah'ın yaratması şer olmaz. İcadı ilahiye ait değildir diyor yani. Senin o şerli kazanın. Şimdi neymiş şeytanın yaratılmasındaki hikmet? Neymiş?
Bizim mertebemizin
Aynen öyle Furkancığım. Ne yapacağız biz?
yükselme için.
Şeytan dediğini yapacağız.
Yükseleceğiz ya da düşeceğiz.
Yükseleceğiz ya da düşeceğiz. Burada rolü oynayan ne? Sana o kamçıyı vuran ne?
Şeytan.
Şeytan. Şimdi şeytanın yaratılması şer mi?
Değil.
Değil.